Şu anda yine Lefkoşa'nın merkezinde Rauf Denktaş anıtına geldik arkadaşlar. Rauf Denktaş anıtı heykeli burada. Burada da T M T anıtımız var. Yine Türk Mukavemet Teşkilatı'nın sancaktarı ve bayraktarlığı temsilen burada e, bütün Kıbrıs'taki bütün e, bayraktarlıkları düzeltiyorum, sancaktarlıkları temsilen hepsinin için e, bir amblem var tabii ki. Bu amblemler burada burada yer alıyor arkadaşlar.
Sancakların şu anda.
Bu şekilde. Bu genel bayraktarlık amblemi, peşinden yine Magosa sancaktarlığı, Mehmetçik sancağı, Limasol sancağı, Boğaz sancağı, Er, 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 Erenköy sancağı, Baf sancağı, Yeşilırmak, Serdarlı sancağı arkadaşlar.
on iki tane sancak bayraktarlıkla beraber.
Yine Larnaka sancağı, Lefke sancağı ve Lefko, Lefkoşa sancağı.
Lefkoşa. Şimdi Larnaka bunlarda kaldı.
Ol, ol, olmak üzere on iki tane sancaktarlık. En başta bir tane bunların başında bayraktarlık bulunuyor arkadaşlar.
on bir.
Genelde bütün e, sancaktarların sancaktarlık amblemlerinde yine e, Türklüğün, Türklüğün sembolü olan bozkurtu görebiliyoruz.
Bozkurt.
Hemen hemen hepsinde bozkurt ve silah e, mevcut arkadaşlar. Bunlar bir nevi bölge komutanlığı da diyebiliriz. Bölge komutanlığı gibi bütün illerde bulunan, e, ilçelerde bulunan, daha doğrusu Kıbrıs'ta il yok. Kıbrıs'ta sadece ilçeler var. İlçeleri temsilen kurulan e, sancaktarlıklar ve bağlı oldukları bir adet yine Lefkoşa'da bulunan bayraktarlık var. Bu da T M T anıtı gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Buradan ileride şimdi gireceğiz yine Rauf Denktaş'ın anıt mezarı içeride. Orayı da göreceğiz. Rauf Denktaş'ın anıt mezarı ve gerçek mezarı arkadaşlar burası. Burası da yine kapalı bir bölme. Ee, kapısı sürekli kilit altında bulunduruluyor. Kurucu Cumhurbaşkanımız Sayın Rauf Raif Denktaş'ın gerçek mezarı burası arkadaşlar. Böyle bir mekan, böyle bir ortam yaratılmış kendisi için.